Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman, basmada fistan giyemem aman. Senin gibi cahile ben efendim diyemem aman, ben efendim diyemem aman. Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim Edremit'te. Edremit'teyim, Edremitli hanımlar sarma yapmışlar ve gel Bahar sana bir sarma öğretelim dediler. Değil mi teyzeciğim?
Evet canım.
Sarma deyince akla Ege gelir. Ege hanımlarının sardığı sarmayı kimsecikler saramaz.
Aynen öyle.
Şöyle bunun hakkı budur değil mi? Şöyle.
Evet. Serçe parmağı.
Kalem gibi, kalem gibi. Adınız ne?
Ay, Leyla Demiryonta.
Leyla anneciğim, anlatsana bu sarmanın nedir özelliği? Bu Egeli hanımların saramadığını, sardığını niye kimse saramaz?
Şimdi nasıl ben cevap vereyim sana bilemedim. Benim için çok değerli, kıymetli bir şeydi.
Leyla anne, sarma senin için o kadar sıradan ki ne diyeceğini bilemedin. Çok değerli, kıymetli ve çok kolay değil mi?
Evet.
Neden sarmayı Egeli hanımlar güzel sarar aşkım, onu anlat, marifetini anlat bebeğim.
Ege'nin marifetinden diyeyim, hanımlarının ha- ha- hamaratlığından diyeyim, havasından diyeyim, zeytinyağından diyeyim.
Havasından, suyundan. Hmm, bu, bu zeytinyağı olmadan, bu üzüm yaprağı olmadan olur mu?
Ya <laughs> olmazsa olmaz. Olmazsa olmaz yani.
Değil mi?
En güzel şeyimiz bunlardı. Yeşilliğimiz.
Aa, yalnız efsane gerçekten. Kim yaptı bu sarmayı?
Ya.
Biz yaptık.
Oh, adınız ne?
Necla Özer.
Necla abla anlat. Neden Ege'nin hanımlarının yaptığı sarmayı kimse yapamaz?
Valla ee, Türkiye'nin hiçbir yerinde kimse böyle saramaz. Eşimizin gönlünü fethetmek için böyle yaparız.
Niye saramaz? <laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Evet. Eşim böyle çok sever.
Hı hı.
Hatta daha da ince sararım.
Daha da incesi nasıl olur abla bunun ya?
Ya, daha da incesi olur.
Şimdi kızlar ben bekarım. Madem sen eşinin gönlünü almak için sarıyorsun bu kadar ince sarmayı.
Evet.
Nasıl sarabilirim? Bana öğretin de bari marifetli olayım biraz.
Vallahi bunu sarmak için çok küçücük saracaksınız.
Tamam.
Bir de bütün sevginizi ona vereceksiniz.
Neden sarma ince olunca kıymetli oluyor?
El alışkanlığımız, el alışkanlığımız. Beyler böyle sevdiği için.
Öyle mi? Ay o beyler var ya.
Evet. Vallahi.
Vallahi erkeğin kalbine giden yol mideden geçer derler ya.
Aynen. Aynen öyle.
Erkekler ince seviyor. Pekala.
Aynen öyle.
Nasıl yapacağız abla? Şimdi burada mı yapacağız bunu?
Evet.
Tadına baktım zaten, anlatmama gerek yok. Yıkılıyor sarma.
On numara olmuş.
Şimdi çok hafif biraz su koydum. Biraz zeytinyağı koydum.
Hı hı. Hı hı.
Çok küçük küçük kuru soğan doğradım.
Tamam.
Şöyle ateşte birkaç defa onu çevirdim.
Tamam.
Susuz bir şekilde kalınca ondan sonra yok.
Tamam. Şimdi bu pirinçte su yok mu?
Yani evet yağ var ama daha önce suyundan koymuştum.
Sadece yağ var. Soğan var. Bütün tarif, bütün hepsini söyle.
Tabii. Evet evet suyunu koydum. Biraz soğan koydum. Biraz yağ koydum. Onu güzelce de kavurdum.
Tamam.
Böyle susuz hale geldi. Püf noktası bunun içine birazcık toz şeker. Evet.
Ya, ay ben salataya koyarım, çok lezzetli olur.
<laughs> Aynen. Tuzlu şeylere toz şeker, tatlı şeylere mutlaka tuz koyarım. Bir tutam.
O yüzden mi lezzetli olur?
O yüzden çok lezzetli olur.
Güzel oldu bunu öğrendiğimiz. Evet, salçamızı koyalım abla.
Şimdi biraz salçamızı koyuyoruz.
Yeşillik ne var bunun içinde?
Yeşilli sadece maydanoz var burada.
Tamam. Dereotu olsa güzel
Tabii
Evet.
olmaz mıydı?
Dereotu da olur da onu bazı arkadaşlar veya eş dost yemiyor.
dereotu da, nane de, nar da çok güzel.
Bu ne?
Bu nane, kuru nanemiz.
Tamam. Tuz, karabiber.
Tuz, karabiberimiz.
Oh. Onu da döktük.
Yine zeytinyağımız.
Zeytinyağı.
Olmazsa olmazımız.
Zeytinyağını bocala abla, aynen.
Biz pilavımızı, makarnamızı, her şeyimizi zeytinyağla yaparız.
Zeytinyağlı yaparız.
Evimize asla katı yağ girmez.
Hı.
Sadece kahvaltılarda tereyağı girer.
İçimiz hazır. Zeytinyağlı yaprak sarması yapıyoruz. Peki bu tencerenin içindeki ne abla?
Bu mantı, e, bu kuru mantı.
Nasıl mantı kız bu? Ha, siz mi yaptınız?
Mantıyı, boş mantı yapılır.
Hı hı.
Sonra o kızartılır.
İçinde eti yok mu?
Yok, hayır, bunda et olmaz.
Ha, bu bildiğin hamur.
Ee, evet evet kızartılır. Sepetlerimiz olur bizim bunları koymak için. Sepette en güzel muhafaza edilir.
Tamam.
Sonra yapacağımız zaman bunu alırsınız, suyu kaynatırsınız, içine atarsınız, ateşi kapatırsınız tamamen. Ağzını kapatıp en fazla beş dakika. beş dakika.
Kuru mantı.
Tabii tabii.
Peki bunları akşam yemeğinde mi yersiniz?
Akşam yemeğinde. Aslında Ramazan'da yapılır en çok.
Öyle mi?
Evet.
Necla abla peki Ramazan'da e, iftarda mı sahurda mı?
Sahurda.
Ha, sahurda.
Evet.
Normalde biz, ben Malatyalıyım.
Evet.
Sarmayı, bu yemeği akşam yemeğine koysak babam yemek yapmamışsınız der.
Bunu şimdi bunun üzerine koyup
Tamam, ben koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Of, güzel de görünüyor kız. Kim yaptı bunları peki?
biz yaptık. Sonra sarımsaklı yoğurdumuz var.
Ha.
İsterseniz sarımsak koyarsınız, isterseniz koymazsınız.
Of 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 of. Of. Sarımsaklı yoğurt. Oh, yiyip yiyip kokalım. Gündüz gündüz.
Bunda sarımsak yok yalnız.
Yok mu?
Belki yemezsiniz diye koymadık.
Ha, iyi bari. İyi yaptın. Hepsini dök gitsin aşkım ya.
Peki, zeytinyağının içinde birazcık salça, biraz pul biber koyup üzerine sos yaparız.
Oh, bildiğimiz mantı yani.
Aynen öyle.
Mantının boş hali. Bunu da verdik.
Evet, evet.
Mantımız hazır Necla ablacığım. Gel annem, Leyla'm, aşkım. Leyla bir özge Değil mi? Şimdi sarmayı saracağız. Şimdi ben bu sarmayı öğrenmek istiyorum. Genç kızlar hazır mısınız? Egeli bir hanımdan kalem gibi sarma sarar bu kızımız. Çok <laughs> marifetlidir. Namını edinmek istiyorsanız Necla ablanın tarifini öğreneceğiz. Şimdi yaprağı böyle koyduk, öyle mi?
Evet.
Ha, sonra böyle ip incecik koyduk.
Bunu böyle yapıyorsunuz. Evet.
Tamam. Kenarlardan, kenarlardan. Oh, ruloladık. Çok sıkıştırdık. Kız nasıl pişecek bu?
Yok, o öyle pişer. Ben şey pirincini gevşek yaptım. Daha da ince oldu.
Ay ne güzel oldu. Şimdi annem bana ne öğretti abla? Hemen göstereyim. Biz sarmayı böyle sarıyoruz. Ben de otuz üç yaşındayım yani.
Evet, elde de sarılıyor.
Bir sarma sarmayı da bileyim yani, değil mi? Seninki kadar olmasa da.
Aynen.
Şimdi ben sarmayı böyle sararım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım beğenecek misiniz? Çok mu koydum? Şuradan aldım. Şunu şöyle yaptım. Şunu da şöyle yaptım.
Evet yani tabaktakinin aynısı.
Benimkisi tombik oldu ama bak.
Olsun, lezzetlidir.
Seninki niye o kadar ince oldu?
Az koy, daha az koydu onun için.
Şimdi ben böyle sarsaydım şu anda bekar kalmış olacaktım.
<laughs> Evde mi kalmış olacaktın? Aşk olsun Necla abla. otuz üç yıllık bekarlık tarihimin sebebini çözdüm.
Evet.
Kalem gibi sarma saramadığım için bir tane talibim olmadı. Vallahi bugünden sonra nasibim açılacağına inanıyorum.
İnşallah, inşallah.
Şimdi ben bunu bana öğret bari abla, nasıl yapacağım ya?
Bu yaprakları da ben kendim şey yapıyorum.
Üzüm yaprağı.
Evet, üzüm yaprağı, kendi bahçemin yaprağı. Asla içinde tuz, su, hiçbir şey yoktur.
Tuz koymadan nasıl bastın kız?
Evet, bakın böyle yapıyorum. Mesela beş tane yaprağı üst üste, üste koyuyorsunuz.
Arasına tuz koyuyorsun.
Hayır hayır hiçbir şey koymuyorsun.
Hayır, hiçbir şey koymuyorsunuz. Bunları şöyle yapıp şöyle.
Yumuşamıyor mu?
Hayır, hiçbir şey olmuyor. Bakın ben bunu, hayır hiçbir şey haşlamadım da.
Haşladın ama değil mi? Ha.
Bunları böyle koyuyorsunuz. Şu kavanoz yüz elli tane yaprak sarması alıyor.
Ha.
Hiç üşenmedim, saydım, yüz elli tane alıyor.
Abla hadi gel bana sen şimdi sarmayı göster. Sarmayı bilmek önemli. <laughs> Yoksa evde kalacağım bir otuz beş sene daha.
Buyurun şöyle sarabilirsiniz.
Heh. Şimdi bu yaprağa ne kadar iç koymam gerekir?
Evet. Çok az koyacaksınız ama biraz gevşek koyacaksınız ki.
Şöyle mi?
Evet, gevşek koyun. İnce sarınca o gevşeklik aralarda pirinç şişecek. Kenarlarını alın.
Kulakları değil mi? Bu kulaklar olunca zaten işin bütün püf noktası burada.
Aynen. Aynen.
Bu
Şöyle bir yapın.
gene olmadı ya.
Olsun da bu ilk.
Bir tane sarma saramadım ya. <laughs> Gerçekten çok ayıp ya.
Bir tane daha göstereyim isterseniz.
Çok ayıp ya bir sarma saramadım. Hadi bir daha göstersene abla nasıl olacak?
Şöyle yapıyorsunuz.
Ben bunu gene yiyeyim. Görmesin kimse.
Bu daha da ince oldu.
Ha, bak ne güzel sardı ya.
Kız! Dur, son. Bunu da yapamazsan ben zaten evde kaldım. Çok uğraşmayayım.
Yok, yaparsınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.